Fiziki haritalarda yer şekillerinin gösterilmesini işliyorduk arkadaşlar. İzohipslerin özelliklerinden bahsettik. İzohips haritalarında yer şekillerinin gösterilmesi şimdiki başlığımız. Kapalı çukur ilk göreceğimiz arkadaşlar şekil. Kapalı çukur izohips haritalarında nasıl görülür? Arkadaşlar önce yine size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu çok önemli bir başlık aslında. Burada sizden sağlam, çok sağlam bir hayal gücü bekliyorum. O haritanın içine girmenizi istiyorum. Yeri geldiğinde o haritanın içinde mühendislik yapabilmeniz lazım. Yani ÖSYM'nin çıkmış sorularında size tünel yaptırabilirler. Bununla ilgili örnekler var. Köprü yaptırabilirler. Nereye tünel yaptırılması gerekiyor? Nereye köprü yapılması gerekiyor? Bununla ilgili çıkmış soru örnekleri var. O yüzden çok sağlam bir hayal gücü bekliyorum sizden. Haritanın içine girmenizi bekliyorum. İlk şeklimiz dediğim gibi kapalı çukur ya da başka bir adıyla çanak. Öncelikle yine şunu söyleyeyim. Haritada göl varsa kesinlikle çukur vardır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, haritada göl varsa kesinlikle çukur vardır. Mantıklı düşünelim arkadaşlar. Yani çukur olmasa o gölde su nasıl birikecek, değil mi? O zaman göl varsa herhangi bir işaret aramama gerek yoktur. Çukur vardır. Peki her çukurda su olmak zorunda mıdır? Yani her çukurda göl olmak zorunda mıdır arkadaşlar? Hayır. O zaman çukuru nasıl göreceğim? Dikkat! İzohips haritalarında çukurlar oklarla gösterilir. Tıpkı bakın şurada olduğu gibi, tekrar söylüyorum. İzohips haritalarında çukurlar oklarla belirtilir. Ve izohipsler kaçar kaçar yükseliyorsa, yükselirim. Bakın burada 800, 900 yüzer yüzer yükselmiş. Okların başladığı izohips eğrisine kadar yükseliriz. 800, 900, 1000. Bakın 1000 metre eğrisiyle birlikte çukur başlamış. Ok sadece bir izohips aralığı devam etmiş arkadaşlar. Dikkat! Sadece bir izohips aralığı alçalacağım anlamına geliyor. 1000 metreden aşağı iniyorum. 900 metre. Bakın burası 900 metre ve ok bitmiş. Yani yükselmeye devam edeceğim anlamına geliyor arkadaşlar. Tekrar yükselelim. 1000 metre ve yine çukur başlamış. 900'den 1000'e çıktık ve yine çukur başlamış. Ve bu en içteki çukurda arkadaşlar 1000 metrenin altında, 900 metrenin de üstündedir. Tekrar söylüyorum, 1000 metrenin altında, 900 metrenin üstündedir. En tepedeki şu çukur. 900 metrenin üstünde olduğunu nereden çıkardınız hocam derseniz arkadaşlar içeriye başka bir izohips eğrisi çizmemiş. 100 metrede bir izohips eğrisi çizmesi gerekiyordu. Eğer 900 metrenin de altına inseydi bu çukur, içeriye bir izohips eğrisi daha çizmesi gerekiyordu. Çizmediğine göre içerideki o çukurum arkadaşlar 900 metrenin üstündedir, 1000 metrenin altındadır yorumunu yapabilirim. Çukurla ilgili son bir şey daha söyleyip bitireceğim arkadaşlar çukuru. Bazı öğrenci arkadaşların göl kıyısını izohips eğrisi gibi kabul ederek işlem yaptığını görüyorum zaman zaman. Tekrar söylüyorum, göl kıyısını izohips eğrisi gibi kabul eden arkadaşlar var arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Göl kıyısı izohips eğrisi değildir.
Bakın arkadaşlar, bu haritada 700, 800, 900 ve 1000. 1000 metre eğrisiyle birlikte çukur başlamış. Ve oklar göl kıyısına dayanmış. Bunun göl olduğunu belirtiyor bana. Göl kıyısına dayanmış. Sakın ha bu duruma bakarak göl kıyısına 900 metre demeyelim. Bir üstteki 1000 metreydi, aşağı indim 900. Göl kıyısı 900'dür demeyelim arkadaşlar. O göl kıyısıdır, izohips eğrisi değildir. İzohips eğrileri gibi 100 metrenin katı olmak zorunda değildir. O zaman ne diyeceğiz göl kıyısı için? 1000 metrenin altında, 900 metrenin de üstündedir ifadesini kullanmam gerekiyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Sıradaki şeklimiz boyun. Arkadaşlar en kısa ifadesiyle iki tepe arasında kalan alçak bölge boyundur. Bakın burada bir tepe var, burada da bir tepe var ve arada kalan şu alan arkadaşlar boyundur. Daha farklı böyle dar bir açıdan çizilmiş boyun örnekleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu tarafa ve bu tarafa yükselti artmış. 1500, 1600, 1700 artmış. Karşı tarafa da 1500, 1600, 1700 yükselti artmış. Diğer taraflara da yükselti azalıyor. 1400, 1300, aynı şekilde karşı tarafa da 1400, 1300 yükselti azalmış. O zaman arkadaşlar şu arada kalan bölge boyun olacaktır. Burada boyun gibi görünen bazı vadilere dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Boyun gibi görünen vadiler var. Buna dikkat etmek gerekir. Mesela bu örnekte işaretlediğim şu bölge her ne kadar tepelerin arasında kalmış boyun gibi görünse de bu alan akarsu vadisi üzerinde yer almaktadır arkadaşlar. Yani boyun değildir, vadidir. Sırada çok önemli bir şekil var arkadaşlar. Vadi. Vadiler akarsuların yeryüzünü aşındırmasıyla oluşmuş şekillerdir. Akarsu aşınım şekli vadi. İzohips haritalarında akarsu görüyorsanız kesinlikle vadi vardır arkadaşlar. Akarsuyun bulunduğu alan vadidir. Bakın burada bir akarsu var, vadidir. Bakın şu tarafa, şurada da bir akarsu var, bu da vadidir. Ancak her vadide su akacak diye bir şart yok arkadaşlar. Akarsu kurumuş olabilir. Yeryüzünde oldukça fazla kurumuş vadi yatağı bulunmaktadır. İzohips haritalarında vadileri bulmak için izohipslerin ters V şeklinde uzandığı alanlara bakılır. İzohipslerin ters V şeklinde uzandığı alanlara bakılır. Tıpkı şunun gibi bakın. Ancak arkadaşlar bir şartım var. Bu ters V vadidir kuralı yalnızca haritanın şu üst tarafında yükselti fazlaysa geçerlidir. Bakın bu taraf yüksek, bu taraf alçak. Şu ters V şeklinde gösterilebilen alan vadidir. Başka bir deyişle izohipslerin kıvrım yaptığı alanlarda, bakın bu ters V kuralından başka bir kural söylüyorum. İzohipslerin kıvrım yaptığı alanlarda sivri taraf yüksek tarafı gösteriyorsa bu alan vadidir. Deneyelim bakalım arkadaşlar. Bakın burada sivri alan yüksek tarafı gösteriyor. Haritanın yüksek tarafı burası. Vadidir. Ancak bir V daha var. Bakın şu tarafta bir V şekli daha görebilirim ben.
Burada sivri taraf yükseltinin az olduğu tarafa doğru uzanıyor arkadaşlar. Bu alan vadi olamaz. Az sonra göreceğiz bunu. Bu alan sırttır. Dağların belirli bir yöne doğru giden en üst noktalardaki uzantılarına sırt denir. Bakın resim daha açıklayıcı oluyor. Şu alan sırttır arkadaşlar. Ve bu alan izohips haritalarında V ile gösterilir. Hani vadiyi anlatırken ters V vadidir demiştik ya, ters V kuralı vardı ya. Burada da V ile gösterilen alan sırttır arkadaşlar. Ancak o vadideki ters V kuralını söylerken şartımı tekrar hatırlatıyorum. Haritanın şu üst tarafında yükselti fazlaysa V şeklinde uzanan alanlar sırttır arkadaşlar. Haritanın üst tarafında yükselti fazlaysa V şeklinde uzanan alanlar sırttır. Ters V ile uzanan alanlar da vadi oluyordu. Bunu vadiyi anlatırken söylemiştik. Başka bir tanımı sırtın, izohips haritalarında eğrilerin kıvrım yaptığı bölgede kıvrımların sivri ucu alçak tarafı gösteriyorsa o alan sırttır arkadaşlar. Bakın burada sivri tarafa bakın, izohipsler kıvrım yapmış ve izohipslerin kıvrım yaptığı bu sivri alan alçak tarafı gösteriyor. Yükselti o tarafta az. O zaman arkadaşlar burası sırttır. Tepe izohips haritalarında en içteki izohips eğrilerinin içinde kalan en yüksek noktadır arkadaşlar. Yani izohips haritalarında izohips eğrilerinin tamamen kapandığını görmem gerekiyor. Bakın bu tarafta bir tepe var. Çünkü izohips eğrilerim tamamen kapanmış. O kapalı alan içinde en yüksek nokta mutlaka olacaktır. Bakın burada da bir tepe var. Burada da izohips eğrilerim tamamen kapanmış. Orada da olacaktır. Ancak arkadaşlar bir de şuraya bakın. Burada izohips eğrilerim küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş ama şu noktada izohips eğrilerim tam kapanmamış. O zaman arkadaşlar bu tarafta tepe yoktur. Tepe ile ilgili diğer isimlerini de söylemiş olalım. Farklı isimleriyle de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Tepe, doruk, zirve aynı anlama gelmektedir. Bunların hepsi karşınıza şıklarda çıkabilir. İzohips haritalarında gösterilen eğimli yüzeyler yamaçtır ve arkadaşlar izohips haritalarında yamaç olmaması imkansızdır. İzohips haritalarında en az iki tane izohips eğrisi görüyorsanız eğimli bir yüzey var demektir ve orada da kesinlikle yamaç olacaktır. Ovalar düzlük ya da çok hafif eğimli alanlardır arkadaşlar. İzohipslerin seyrek çizildiği alanlarda eğim az demiştik. Bunu daha önce izohipslerin özelliklerini işlerken söylemiştik. O zaman şöyle bakın, izohipsler bayağı uzak çizilmiş şu alanda, görüyorsunuz değil mi? İzohipslerin uzak çizildiği, eğimin oldukça az olduğu bu alanlara ova diyebiliriz.
Plato derin akarsularla parçalanmış düzlüklerdir arkadaşlar. Sadece düzlük olsaydı ova diyecektik. Ancak akarsularla parçalanmış ve çoğu zaman da yüksekte olan yerler platolardır. Bakın şu yüksekteki düzlükler şu akarsularla derin bir şekilde parçalanmış. O zaman burası platodur diyebiliriz arkadaşlar. Sırada en önemli şekillerden biri deltalar var. Akarsuların denize döküldüğü alanda yapmış olduğu birikim alanlarına delta denmektedir. Delta olan kıyılarda akarsuyun denize döküldüğü bölge denize doğru böyle arkadaşlar şekildeki gibi çıkıntı oluşturur. Delta'ya bakarken arayacağımız özellik de tam olarak budur arkadaşlar. Denize doğru çıkıntı var mı yok mu buna bakacağız. Çünkü bu alan akarsuyun getirdiği alüvyonların denizde biriktiği bölgedir. Ve arkadaşlar her akarsuyun denize döküldüğü alanda da delta olacak diye bir kural yok. Eğer izohips haritaları, izohipsler şu taraftaki gibi sık çizilseydi arkadaşlar burada eğim çok fazla anlamına geliyordu. Yani derinlik de çok fazla olacaktı. Ve akarsuyun getirdiği alüvyonlar bu alanda birikemeyecek, deltada oluşamayacaktı. Yani delta oluşabilmesi için akarsuyun denize döküldüğü alanda eğim az olmalıdır. İzohipsler seyrek çizilmelidir. Delta ile ilgili daha geniş bilgiyi arkadaşlar akarsular kısmında göreceksiniz. Ve arkadaşlar haritalarla ilgili son başlığımız eğim hesaplamalarına geldik. Eğim formülümüz burada arkadaşlar. Eğim eşittir yükselti farkı bölü yatay uzaklık çarpı 100 veya 1000. Eğim eşittir yükselti farkı bölü yatay uzaklık çarpı 100 veya 1000. Peki neden 100 veya 1000? Neye göre 100, neye göre 1000 diyeyim arkadaşlar? Eğim yüzde kaçtır diye soruyorsa çarpı 100, eğim binde kaçtır diye soruyorsa çarpı 1000 arkadaşlar. Hadi bir örnek yapalım. Evet, sorumuzda AB noktaları arası yatay uzaklık 4 kilometre olduğuna göre eğim yüzde kaçtır diye sormuş. Hemen yapalım. Önce yükselti farkını bulalım. Kıyı çizgisi 0 metre, şu eğri de 400 metre olduğuna göre demek ki arkadaşlar izohipsler 200 metre aralıklarla çizilmiş. AB aralığına baktığımızda ise farkın 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 yani 1200 metre olduğunu söyleyebiliriz. O zaman eğim eşittir. Yükselti farkımı 1200 metre bulmuştum. 1200 metre bölü yatay uzaklığım da 4 kilometreydi. Ama arkadaşlar bakın yukarıdaki metre aşağıdaki kilometre olmaz değil mi? Biri kilometre biri metre. O zaman bu 4 kilometreyi de metreye çevirmek için yanına 3 sıfır koyuyorum ve 4000 metre yazıyorum. Ve arkadaşlar son olarak çarpı 100 çünkü eğim yüzde kaçtır diye sormuştu. Ve işlemlerimi yapıyorum ve eğim 30 yani %30'dur buluyorum.
Arkadaşlar eğim hesaplamalarıyla birlikte harita bilgisi konusu bitmiş oldu. Bundan sonraki konumuz paralel meridyenler coğrafi konum olacak. Sizden ne istediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve arkadaşlarınıza coğrafyacepte.com'dan bahsediyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.